Merhaba sevgili öğrenciler. Bugünkü dersimizde aile tarihi ve soy ağacı konusunu ele almak istiyorum. Ee, kanalımda izlediğiniz videoları beğenip yorum yaparsanız sevinirim. Aynı zamanda kanalıma abone değilseniz abone olup bildirim zilini açtığınız takdirde e, yüklediğim videolardan ve duyurulardan haberdar olabiliyorsunuz. Evet, şimdi dersimize geçebiliriz sevgili öğrenciler. Aile nedir? Aile nedir? Bu kavramla başlayalım. Evlilik ve kan bağına dayanan anne, baba ve çocuklar ve kardeşlerden oluşan toplum içindeki en küçük birliğe biz aile diyoruz sevgili öğrenciler. Aileyi çekirdek aile ve geniş aile olmak üzere iki grupta inceleyebiliriz. Çekirdek aile nedir? Çekirdek aile anne, baba ve henüz evlenmemiş çocuklardan oluşan birliğe çekirdek aile diyoruz. Anne, baba ve çocuklardan. Bu çocuklar da evlenmemiş olacak, yani bir arada yaşamamış olacak. Anne ve baba ve çocuklardan oluşan bu birliğe, ailelere çekirdek aile diyoruz. Geniş aile nedir? Bakın resimde gördüğünüz gibi geniş aileyi. Anne, baba ve çocukların yanında büyük baba, büyük anne ve bunların evli oğullarının, gelinlerinin ve çocuklarının oluşturduğu toplumsal birliğe geniş aile diyoruz. Yani çekirdek ailenin yanında anne, büyük anne, büyük baba, dayı, amca, hala, teyze gibi kuzenler bir arada yaşıyorsa buna da biz geniş aile diyoruz. Aile anne, baba ve çocuklardan oluşan topluluğa denir. Bunu da tekrar ele almak istiyoruz. Akrabalar nedir peki sevgili öğrenciler? Kan bağı yoluyla birbirine bağlı olan insanlara akraba diyoruz. Akrabalarımız bakın dede, babaanne, anneanne, dayı, hala, amca, kuzenler. Bunlar bizim akrabalarımızdır. Akrabayla hısımı karıştırmayalım sevgili öğrenciler. Hısım, evlilik yoluyla birbirine bağlı insanlara diyoruz. İşte enişte ve yenge e, bizim hısımlarımızdır. Eniştemiz halamızın ve teyzemizin eşi olduğu için bize evlilik yoluyla bağlanmış ve artık e, akrabalarımıza bağlı olduğu için, yani akrabamız kimdir? Teyze ve halamızdır. Ona evlilik yoluyla bağlandığı için bunlara hısım diyoruz. Enişte kimdir? Şey pardon, yenge kimdir? Yenge de amca ve dayımızla evlenen e, kişilere yenge diyoruz. Bunlar da bizim akrabamız olan amca ve dayımızla evlilik yoluyla birbirine bağlanmıştır. Evet, hısımla akrabayı karıştırmıyoruz. Akraba kan bağı olan kişilerdir. Hısım ise bu kan bağı olan kişilerle evlenen kişilerdir. Yani enişte ve yenge gibi. Buna dikkat edelim.
Ailemizin tarihi, her ailenin bir geçmişi vardır sevgili öğrenciler. Evlilikler, akrabalık ilişkileri, doğumlar, ölümler, göçler ailelerin geçmişini oluşturur. Geçmişte yaşamış önemli olayları yer ve zaman göstererek anlatan bilim dalına tarih diyoruz sevgili öğrenciler. Tarihi yazılı tarih ve sözlü tarih olmak üzere ikiye ayırabiliriz. Yazılı tarih, geçmişte yaşanmış olayları tarihi bilgilerden, belgelerden yararlanarak anlatan tarihe yazılı tarih diyoruz. İlk yazıyı Sümerler bulmuştur. İşte belgelere dayanan tarihtir yazılı tarih. Sözlü tarih nedir peki? Sözlü tarih, belli bir olayı yaşamış veya buna tanıklık etmiş kişilerin yaşadıklarını sözlü olarak anlatmalarına biz sözlü tarih diyoruz. İşte aile tarihimizi araştırırken başvuracağımız yazılı ve sözlü tarih aşamaları nelerdir? Bu konuda neler yapabiliriz? Şimdi bu konuya değinmek istiyorum. Üyesi olduğumuz ya da seçtiğimiz bir ailenin geçmişini ayrıntılı olarak incelenmesine aile tarihi diyoruz. Aile tarihimizi oluştururken genellikle sözlü tarih yöntemi kullanıyoruz. Belli bir olay yaşamış veya buna tanıklık etmiş kişilerin yaşadıklarını sözlü olarak anlatmalarına sözlü tarih diyoruz. Genellikle ailemizde sözlü tarih araş, e, çalışması yaparken dedeler, amcalar, dayılar, halalar, büyüklerimizden faydalanabiliriz. Sözlü tarih oluştururken yazılı ve görsel kaynaklardan ve çeşitli ailemizdeki çeşitli eşyalardan da faydalanabiliriz. Bunlar ne olabilir? Nüfus cüzdanları olabilir, tapu, tapu olabilir, karneler olabilir, mektuplar olabilir, geçmişteki fotoğraflar olabilir. Geçmişte ailemizde büyüklerimizin kullandığı eşyalar, kıyafetler olabilir. Onların oluşturduğu kıyafetler olabilir, şey, koleksiyonlar olabilir. Bunlar bizim ailemizin tarihini araştırırken başvuracağımız kaynaklardır. Peki sözlü tarih yaparken hangi aşamaları izlemeliyiz sevgili öğrenciler? Öncelikle bir büyüğümüzle bir e, sözlü tarih e, görüşmesi yapacağımız zaman e, şu aşamaları izlemeliyiz. Görüşme yapacak kişiyi belirliyoruz öncelikle. Görüşmenin yeri ve zamanını belirliyoruz. Soruları hazırlıyoruz. Görüşme sırasında kullanılacak araç gereçler belirliyoruz. Yani ses kayıt cihazı, kamera, not defteri gibi bunları da önceden hazırlamamız gerekiyor. Ve bunlar hazırsa artık görüşmemizi yapıyoruz. Sonra bu görüşme sonrasında görüşme kayıtlarını düzenle, düzenleyip yazılı bir hale getirebiliriz. Ailemizin tarihi sevgili öğrenciler, mesela bir örnek verelim. Dedem bin dokuz yüz kırk üç yılında dünyaya gelmiş. Anneannemle küçükten beri tanışıyorlarmış. Çünkü uzaktan akrabalarmış. Bu bir aile tarihi incelemesidir bakın.
Dedemle anneannem bin dokuz yüz altmış sekiz yılında evlenmişler. Evlendikten sonra Amasra'da oturmuşlar ve sonra Çakıras'a yerleşmişler. bin dokuz yüz altmış dokuz yılında annem, bin dokuz yüz yetmiş dört yılında teyzem dünyaya gelmiş. Annem küçükken hiç yaramaz değilmiş. Gayet aile uygun bir çocukmuş. Dedem bu güzel aileyi geçindirmek için boyacılık yapmış ve arada ustaymış. Ee, daha sonra bin dokuz yüz yetmiş altı yılında dedem ve anneannem annemi Amasra İlkokulu'na eğitim görmeye göndermiş. Annem okuldan çıktıktan sonra bin dokuz yüz doksan üç tarihinde babamla evlenmiş. bin dokuz yüz doksan beş yılında ablam dünyaya gelmiş. Ablamdan üç yıl sonra da yani bin dokuz yüz doksan sekizde ben doğmuşum. Gördüğünüz gibi bir küçük tarih araş-, aile tarihi araştırmasını yazıya dökmüş sevgili bir öğrencimiz. Evet, soy ağacı nedir peki? Herhangi bir bireyin aile geçmişini gösteren çizelge veya ağaç tarzındaki şemaya soy ağacı diyoruz sevgili öğrenciler. Bir ailenin bütün mensuplarını geçmişten günümüze belli bir düzen içerisinde sıralanması da diyebiliriz soy ağacı için. Evet, soy ağacı ile ilgili soy bilimi diye bir bilim dalı da vardır günümüzde. Soyları araştıran bilim dalıdır soy bilimi. Aile tarihini oluşturmanın bir yoludur aslında soy ağacı sevgili öğrenciler. Bu soy ağaçları as-, e, genelde ağaç şeklinde yapılır. Secerede, buna secerede diyoruz. Eskiden soy ağacına secere deniyordu sevgili öğrenciler. Soy ağacını oluşturan kişinin akrabalarını tanınmasını sağlar. Soy ağacı hazırlanırken mümkün olduğunca bütün akrabalara ulaşılmaya çalışılmalıdır. Soy ağacını araştırmak isteyenler ne yapmalı peki? Metot olarak öncelikle günümüzden geriye doğru gitmelisiniz. Bu konudaki en önemli kaynaklar nüfus kayıtlarıdır. Öncelikle gidilecek yer kişinin bağlı olduğu nüfus idaresidir. Nüfus kütüklerinde Cumhuriyet dönemi kayıtlarının hepsine ulaşmak mümkündür. Günümüzde E-Devlet üzerinden de soy ağacına ulaşabiliyorsunuz sevgili öğrenciler. Soy ağaçları çeşitli şekillerde yapılabilir ve gösterilebilir. Gördüğünüz gibi soy ağacı örneği, aile soy ağacı örneği.
Fotoğraflı bir soy ağacı örneğidir. Bu da fotoğraflarla desteklenmiştir. Soy ağaçlarını şema olarak da gösterebilirsiniz. Mesela Atatürk'ün soy ağacını bakın şimdi şema olarak göstereceğim size sevgili öğrenciler. Bakın Atatürk'ün soy ağacı şema halinde gösterilmiş halidir. Evet, soy ağacını eskiden ne diyorduk? Yukarıda da Atatürk'ün seceresi diyor gördüğünüz gibi. Soy ağacının eş anlamlısı seceredir. Bunu da unutmayın sevgili öğrenciler. Evet, soy ağacı ve, ve aile tarihiyle ilgili konumuz da bu kadardı sevgili öğrenciler. Derslerinizde başarılar diliyorum. İyi günler.